Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Vams, Vams, Avrupa Konferans Ligi'nde Beşiktaş ile Dinamo Kiev Vams karşı karşıya geliyor. Romanya'da oynanan turun ilk maçını siyah beyazlılar üç kez öne geçtiği karşılaşmada kazanmayı başarmıştı. Abubakar, Omar Colley ve Zaynutdinov'un golleriyle üç iki kazanan Beşiktaş iç sahada da kazanarak turu geçme peşinde. Siyah beyazlıların üç iki lig avantajını kullanacağı ve galibiyetle tur atlayacağını düşünüyorum. M S bir bir nokta otuz bir yirmi bir sıfır sıfır.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.